Peki bir konuğumuz daha var ee, sevgili Mehmet Yılmaz. Bakalım bu sefer kim geliyor huzurlarınıza?
Kim acaba?
Haldun Domaç.
Tamam, kral geldi ya.
Evet.
İmparator, imparator geldi.
Evet.
Çıkabiliriz.
Saraya bir bağlantı gerçekleştiriyoruz. <laughs> Karşımızda Haldun Domaç. İkinci Haldun değil mi? <laughs> Sultan ikinci Haldun. Haldun abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum sana da Mehmet'e de.
İyi yayınlar abim.
Yani golcüden bahsederken yanında da bir golcü var yani. Onu da söylemek lazım yani.
Hem yanımda hem karşımda bir golcü var. Ben de onu ekleyeyim o zaman yani
Evet.
Tabii.
Yok yok, ben pek golcü değilim de yani
Haldun Domaç.
Stoper.
yanında yani dediğim e, Mehmet Yılmaz'dan bahsediyorum tabii. O da çok iyi bir golcüydü.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Harikaydı Mehmet Yılmaz. Bugün olsa bence hem milli takımda izliyor olurduk hem de çok ciddi paralara bonservis bedeli olurdu.
Sağ ol abi.
E, ama yine gece hayatı çok konuşulurdu herhalde Haldun abi.
E, bence de yani daha çok gece hayatından çok neyi konuşurduk? E, Mehmet Yılmaz acaba şu anda hangi ülkede diye konuşurduk.
Tabii.
Neyse bu, bu aralar pek fazla konuşamıyoruz bunu.
<laughs> Peki Haldun abi bugün e, FIFA'nın açıkladığı bazı kurallar var ki bunlardan biri kritik olan futbolcu sözleşmeleri liglerle birlikte bitecek. Şimdi bu çok önemli çünkü bizim ligimiz Mayıs'ta bitiyordu. Mayıs sonunda futbolcuların sözleşmeleri bitiyor. Haziran'da sözleşmesi biten ülkeler var. E, ligler bitince olacak. Bir kaos olacak mı olmayacak mı? Alınan kararları nasıl değerlendiriyorsun?
E, şimdi aslında benim beklediğim bir karardı bu. E, zaten as, e, U E F A'nın açıklamalarının içerisinde de vardı bu konu. E, FIFA'da e, daha çok e, yabancı oyuncular FIFA'ya gittiği için FIFA'da bu konuda açıklama yapmak durumunda kaldı. E, net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. E, hem UEFA hem FIFA e, bu sezonun e, bu sezonun bu sezonun içinde, yani bu yılın içerisinde bitirilmesini istiyor. Şimdi bitirilmesini istediği için, yani bir sonraki sezona kalmasın, onun başına eklenmesin düşüncesi hakim olduğu için e, bu sezon oynayan oyuncuların sözleşmelerinin e, doğal olarak uzatılması gerekiyor. Yani doğal olarak uzatılması gerekiyor. Çünkü Mayıs'ta hadi bana alasma aldık deyip oyuncular otuz Mayıs'ta gitmeye kalkarlarsa e, işte o diyelim ki Mayıs'ın ortalarında başlayacak maçlarda oynayacak oyuncular olmaz. Takımlar gerçek performanslarını ortaya koyamaz. Birinci hamle buydu. Bekliyordum zaten. Beklediğim hamle gerçekleşti. İkinci hamlede transfer dönemi e, farklılaşacak e, bundan sonra. Yani bu oyuncuların hakları kaybolmayacak. E, transfer dönemi belki biraz daha ötelenecek ve ona göre bir zaman ayrılacak. Yani aslında beklenen e, bir e, gelişme bu. U E F A'nın da bu konuda açıklamaları vardı. Yani bir karar alabiliriz. Sözleşmelerin uzatılması söz konusu olabilir. Transfer döneminin ötelenmesi söz konusu olabilir demişti. Buna paralel olarak FIFA'da bu kararı aldı. Tabii ki bu kararı alırken de hem kulüpleri hem de futbolcuları mağdur etmeyecek şekilde bir karar almaya çalışıyor. Dikkat edersen bu kararın altında o maddeler de var. E, oyuncuların e, kazançlarıyla ilgili sorunlarının çözümlenmesini istiyor ama kulüplerin de maddi durumunun e, ortaya konmasını, yani maddi durumu doğrultusunda hareket etmesini bekliyor. Dolayısıyla bu süreç aslında herkes için aynı. Yani e, ülkeler için, e, ülke federasyonları için, e, FIFA için, UEFA için, e, futbolcular için, kulüpler için e, hep beraber, hani klasik bir söylem vardır ya, e, bir gemideyiz hep beraber. Eğer gemi su almaya başlarsa herkes batacak. Onun için de en üst kuruluş, çatı kuruluş dediğimiz FIFA, UEFA ile beraber, gerçi araları çok iyi değil, onu da söyleyeyim, e, aldığım istihbarat böyle ama netice itibariyle onlar da kulüplere dayandıkları için e, bir şekilde bunu çözmeye çalışıyorlar. Hemen şunu da söyleyeyim, e, hem FIFA'nın hem U E F A'nın kulüplere e, söylediği, yani ülke federasyonlarına söylediği şu, e, derler ki mutlaka bu sezonun içerisinde bitirilsin ve e, ona göre de hak eden kulüpler, hangi kulüplerse bize bildirilsin, listeler gelsin, biz ona göre bir planlama yapacağız derler.
E, bugün La Liga Başkanı Javier Tebas'ın da bir açıklaması vardı e, Haldun abi. Tebas da bir an önce sahaya çıkmamız lazım ve tüm maçlar oynanmalı diyor. Basit bir hesap yapmış. Seyircisiz oynarsak bu maçları zararımız yüz elli milyon euroda kalacak diyor.
Evet, şimdi şöyle,
Hiç oynanmazsa o bir milyar euroya kadar çıkar diyor.
kesinlikle zaten şöyle bir şey var. Ee, geçtiğimiz yayınlarda da söyledik zaten, dikkatli izleyicilerimiz mutlaka takip etmişlerdir. elli bir düzeydeyse, yani e, oyuncuların performanslarını çok aşağıya çekmeyecek noktada ise, diyorlar ya oyuncular, e, evlerimizde e, bazı çalışmalar yapıyoruz. E, aşağı yukarı dört hafta civarında e, oyuncuların tekrar hazır olabileceğini e, düşünüyorlar. Yani teknik adamların görüşü, benim de düşüncem o paralelde. E, burada önemli nokta şu, eğer Mayıs ortalarında ya da Haziran başlarında bu e, sorundan kurtulabilirsek, şu manaya geliyor bu. Biz orada kurtulabilirsek Haziran'ın başında başlayacak bir lig bizim için Haziran'ın sonunda bitebilir.
Mümkün olduğunca sosyal izolasyon deniyor. Haldun abi o kurallara muazzam uyuyor ama en çok üzüldüğüm insanlardan biri Haldun abi, çünkü kendisini devamlı doğaya bırakan, Anadolu'ya bırakan, durmadan <laughs> gezilere giden,
Evet. Evet. Sürekli izlediğimiz, takip ettiğimiz.
evet Türkiye'nin dünyanın dört bir tarafını gezmekle meşgul olan Haldun abi de değil mi?
Evet, o bana şimdi tabii ilk önce o bana Avrupa'yı diyor, sen gidemiyorsun diyor.
Evde kalmak zorunda.
Tabii ki şu durumda.
Evet.
O da e, mahrum olduğu yerler şu an belli. Anadolu.
Evden bir iki kere çıkma girişiminde bulunmuş zaten.
Değil mi?
<laughs> Haldun abi.
Alarm, kapıya alarm koymuşlar.
<laughs> Bir tünel falan
Çıkamıyor.
Mustafa bak, bak Mustafa, benimki daha mütevazı.
kazmaya çalışmış ama başarılı olamamış.
Yani Avrupa ile aramızda çok var. Bazı arkadaşlar Hırvatistan, e, işte e, Fransa vesaire, yani böyle yerlere dolaşıyor.
Tabii. O ülke ülke abi görmediğimiz yerleri görüyoruz.
E, biz burada hani, He, yani biz neredeyiz? Biz Anadolu'nun e, en güzel yerlerini dolaşmaya çalışıyoruz. En güzel yerleri Gümüşhane.
Yakınız Haldun abi. Bak Trabzon, Giresun yakınız.
Efendim?
Bir, bir saat var aramızda.
Ha, ya.
Yeni yol bak ne güzel sahil. Bir saat var aramızda.
Yani Mehmet diyor ki ikimiz de birbirimizden kötüyüz, o yüzden hani birbirimizi yıpratmayalım diyor benim anladığım kadarıyla.
Aynen öyle, aynen öyle Haldun abi.
<laughs> Peki.
Yani şey gibiyiz şu anda. Bütün renkler kirlendi, birinciliği beyaza verdiler. Hangimiz beyaz bilmiyoruz yani.
Ben burada tabii gri oluyorum <laughs> doğal olarak. Peki futbolun enlerinde ikinci soru. Mehmet Yılmaz, Haldun Domaç kapışması bu soruda olacak.
Oo, buradan kapışacağız Haldun abiyle.
Bakalım bu ikiliden hangisi bu soruya doğru cevabı verecekler. Öyle Mehmet tek başımayım, kazandım kaybettim kendime yok. Haldun Domaç işte karşında.
Yani ben ben şu anda sizi görmüyorum ama soruyu nasıl olsa alacağım sizden.
Biz seni çok net görüyoruz Haldun abi, işin güzel tarafı.
Teşekkür ederim.
Evet, evet.
Peki soru geliyor. Hangi Fransız takımı daha yakın zamanda lig şampiyonluğu yaşamıştır? Lille mi, Marsilya mı? Daha yakın zamanda şampiyonluk yaşayan takım. Lille mi, Yusuf Yazıcı'nın takımı, yoksa Marsilya mı?
Lille mi Marsilya mı?
Marsilya uzun zamandır olmuyor ya. Değil mi?
Ee, ben de Lille, Lille, Lille'i ne zaman oldu diye Lille'i düşünüyorum. Acaba Lille,
Ama Lille, Lille de eski.
Lille, Lille. E zaten ikisinin de eski olması lazım ki e, Cengiz Han o soruyu hazırlasın.
Çok. Tuzak soru zaten abi.
Aksi <laughs>
Tuzak soru.
hmm.
Yani Paris Saint-Germain'i soracak değiliz.
Ben Marsilya diyeyim ya.
E tabii.
<laughs>
Ben Marsilya diyorum.
Tabii ki Paris Saint-Germain'i sormayacaksın. Marsilya e, akla yakın geliyor. Hadi bak şöyle bir şey yapayım. Ben de Lille diyeyim. Böylece Mustafa'yı da mutlu edelim.
Evet.
Heh işte.
Bu bu akşamda.
Peki. Mehmet Yılmaz Marsilya dedi.
Hı.
Daha yakın zamanda lig şampiyonluğu yaşamıştır. Haldun Domaç da ben Lille diyorum, imzamı atıyorum Lille diyorum dedi. Gelsin doğru cevap. iki bin on iki bin on bir Lille, iki bin dokuz iki bin on Marsilya. Haldun Domaç uzaklarda ama yine kazanıyor Mehmet Yılmaz. Öyle bir tarafı var.
İşte.
<laughs>
Tecrübe diyelim. Tebrik ediyoruz.
Evet.
Me- Me- Mehmet
Bir de seni nasıl ikna etti sinsi sinsi, tamam hadi sen Marsilya'da, ben öbür taraftan başka bir şey diyeyim.
Yok. Zehirlemedi, zehirlemedi.
ya Mustafa sen de benim bütün taktiklerimi anlatıyorsun ama yani taktiklerimi anlatırsan ben bir daha bu taktikleri kullanamam.
Zehiri yok.
Farklı senaryolar geliştirmem gerekecek.
Abi canlı yayında arkadaşım dostum dediğin insanları tuzağa düşürüp kazanınca insan ister istemez taktik diyerek yumuşatıyor.
Zehirlemedi ya. Yok yok. Şu an hakkıyla kaz hakkıyla kazandı.
Yok yok zehirlemedim.
Her zaman.
Evet zehirlemedim canım, zehirlemedim.
Her zaman.
Ya Mehmet,
Haldun abi sen şimdi yayından ayrılınca bak neler olacak. Biraz izle sonra.
Haldun Domaç'ı bu yayında kimseye çiğnetmem, hiç kimseye de laf söyletmem, onu da söyleyeyim.
Beraber program yapıyoruz ama.
Eleştir, eleştirme cesareti olan herkesi de şiddetle kınarım.
Birazdan bitecek.
Haldun abi çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar. Çok zor bir görev üstleniyorsunuz. Evet, e, sizlere de e, çok büyük saygı duyuyorum. Tabii ki sağlık çalışanları önde, emniyet vesaire birçok yer var ama Gerçekten bunu söylemem lazım. Bu zor günlerde, e, te, insanların televizyon başında olduğu günlerde fedakarca gidip o yayınları yapıyorsunuz. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Diğer tüm bugün görev yapan, şimdilerde bu zor dönemde görev yapan herkese teşekkür ettiğim gibi sizlere de teşekkür ediyorum.
Haldun abi çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Seni çok seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Hayırlı geceler.
Teşekkürler.
Evet, e, Haldun abiyle de yarışmamızı yaptık. Seni nasıl zehirledi o arada? Nasıl bir sinsiliktir? <laughs> Bak arkadan konuşmayı, dedikoduyu hiç sevmem ama Haldun abi bir enteresan.
Ben de ben de hiç sevmem ama işte.